Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Last of Us Part bir oynayacağız. Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir inşallah. Destekleriniz gelmeye devam ediyor. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Webcam sorununu ilerleyen eee, oyunlarda çözmeye çalışacağım arkadaşlar. Şu anda yeni bir toparlanma sürecindeyim. İnşallah desteklerinizle bu toparlanma sürecini hızlı bir şekilde atlatıp oyunlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve oyunumuza dönüyoruz arkadaşlar. Sinematiği atlamayalım ya, hayır. Bu kızımız galiba yatıyor resmi.
Tommy ben... Tommy, Tommy dinle beni. Tedarikçi o. Tedarikçi o, tamam mı? Bu işi kaybedemem. A, anlıyorum.
Tommy dinle adamı Tommy.
Bunu sabah konuşalım, tamam mı? Oldu.
Bak ışığı açtı, uyandırdı yarrak kafalı kız.
Sabah konuşuruz. Tamam, görüşürüz.
Selam.
Kay bakalım.
Günün güzel geçmiş ha?
Sen niye yatmadın? Geç oldu.
Nasıl ya? Saat kaç ki?
Uyku saatini çoktan geçti.
Ama yarın olmadı.
Evinin ama saat on ikiye on var.
Kızım yapma lütfen. Hiç halim kalmadı.
İşte.
Bu ne?
O ne?
Doğum günün.
Parayı nereden buldun piç?
Hep saatin bozuk diye dert yanıyordun. Bari ben de alayım dedim. Beğendin mi?
Kızım bu çok
Bozuk amına koyayım.
Ne oldu?
güzel ama e, bence bu bozuk gibi.
<laughs>
Ne?
Ah.
Yo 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 yo. Ha ha ha.
Parayı nereden buldun peki?
Ha, aynı soruyu ben de sordum.
İlaçtan. İlaç işinde çok para var.
Süpermiş. O zaman ev kredisine de el atarsın.
Çok beklersin.
Oldu arkadaşlar, müzik girdi arkadan. Ha, babası yatağa kaldırıyor. Grafikler çok iyi yalnız arkadaşlar oyunun. Dağıttı. Üstünü ört kızım.
İyi geceler canım kızım.
Eyvallah kral. Aha. Down of the world. Aha, telefon çalıyor. Aç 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 telefon aç.
Alo?
Sera, canım telefonu hemen babana ver.
Aa, Tommy amca, saat kaç?
Babanla konuşmam lazım.
Ya siktir et saati, git babana.
Ortalık...
Aman Allah'ım, salak bu kız ya.
Tommy amca? A- Alo?
Babana ver diyor. Acil bir şey oldu için ara, saat kaç diyor. Ne yapacaksın saate?
La ben mi götürüyorum? Ben de mal mal bak.
Gecenin bu saatinde mi?
Aç kapıyı, çok konuşma. Salak kızı. Nerede yatıyor baba?
Baba? Babacığım?
Babacı. Lan baba neredesin? Televizyon açık arkadaşlar içi.
Burada mısın?
Hareketliliğin ülke çapındaki salgınla bağlantılı olduğu söyleniyor.
Aha.
Neredesin sen ya?
Hastalananların aşırı saldırgan tavırlar gösterdiklerine dair duyumlar alıyoruz. Ve
Bize çok yakın.
şu an burada büyük bir karmaşa yaşanıyor.
Ah.
Ananı sikeyim.
Ne oluyor ya?
Haydi. Allah bombalıyorlar. Lan baba neredesin?
Baba!
Orospu çocuğu. Nereye git? Nereye gittin? Kızı tek bırakıp gitmiş evde sik beyinli ya.
Baba!
Lan baba! Ananı avradını sikeyim baba.
Neler oluyor ya?
Aha polis geldi.
Telefonu burada.
Aç ne diyor?
Sekiz cevapsız çağrı. Neredesin sen ya? Ara beni. Geliyorum.
Kim lan o? Ha, bıçak bıçak bir şey yok mu? Al şu amına koy şunların al. Aha babası gel. Orospu çocuğu neredesin sen?
Nihayet baba.
Sarah, iyi misin?
Evet.
Buraya gelen oldu mu?
Hayır, biri mi gelecekti ki?
Aha tabancası.
Kapılara yaklaşma. Sakın bir yere kıpırdama.
Baba, cidden korkmaya başladım. Neler oluyor?
Cooper'lar. Cooper'larda bir sorun var. Galiba hastalar.
Nasıl hastalar?
Ananı sikeyim. Tar.
Jimmy!
Baba!
Tatlım buraya gel.
Orospu çocuğuna bak, camı kıracak.
Buraya gel. Jimmy. Jimmy sakın yaklaşma. Jimmy seni uyarıyorum. Dur!
Amına kodumun oğlu.
Gel. Gel.
Yat. Orospu çocuğu.
Oh. Onu vurdu.
Sarah.
Onu bu sabah görmüştüm.
Sus senin de amına koyarım.
Dinle beni.
Bizi yiyecekti. Ne yapacaktın başka?
Çok kötü şeyler oluyor. Buradan hemen gitmemiz gerek. Anlaştık mı kızım?
Tamam.
Tommy hadi. Yürü.
Neredesin sen ya? Neler olduğundan haberin var mı?
Birkaç fikrim var.
Kerim yavşak
Hadi kızım,
Siktir be.
seni. Adamı öldürdük
bin bakalım.
Her yerin kan olmuş.
orada. Daha ne yapak?
Benim kanım değil, gitmemiz lazım.
Şehirdeki insanların yarısı kafayı sıyırmış.
Gidebilir miyiz lütfen?
Parazit gibi bir şeymiş. Neler oldu anlatacak mısın?
Sür.
Sür.
Orospu çocuğu düz artık düz.
Nasılsın Sera? İyi misin tatlım?
Yarak gibiyim.
Ben iyiyim. Radyoyu açsak olur mu?
Tabii ki olur.
Sağ ol.
Telefon çekmiyor. Radyo çalışmıyor. Evet, harika gidiyoruz. Spiker az önce anlatıp duruyordu.
Nereye gidecekmişiz?
Dedi ki ya, ordu otobana engeller koymuş. Travis County'ye gidemeyiz.
Bir an önce tüymemiz lazım. yetmiş biri kullan.
yetmiş bir, o tarafa gidiyorum.
Peki kaç kişi ölmüş?
Epey ölen vardır. Bir aileyi evlerinde paramparça bulmuşlar.
Tommy.
Tamam. Pardon.
Tanrı aşkına nasıl oldu bu?
Ne olmuş lan orada?
Kimse bilmiyor. Tek bizim kasabada değil. Önce güney tarafları dediler.
Ağaca vurmuş adam arkadaşlar.
Şimdi de doğu ve batı yakasından bahsediyorlar. Yok artık. Louis'in çiftliği. Umarım hala hayattadır.
Hayattadır.
Hasta mıyız?
Hayır, tabii ki değiliz.
Nereden biliyorsun?
Şehirdeki insanlara olduğunu söylediler. Hasta değil.
Jimmy de şehirde çalışıyordu.
Evet, doğru. Biz iyiyiz, merak etme.
Tamam.
İyiler mi soralım?
Aha ileride piçler.
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Sürmeye devam et.
Dur.
Çocukları var Joel.
Bizim de var.
Ama yerimiz var.
Sürmeye devam et Tommy.
Lan piç alsan ne olacak çocukları?
Benim gördüklerimi görmedin. Biri yardım eder.
Yardım etmeliydik.
Niye yardım ediyorsun? Salak. Lan ben de ne dediğimi bilmiyorum. Bir alak bir almayak diyor. Aha polise ambulans yardım eder onlara.
Aa, durum çok kötü. Arabasını kapan herkes yola çıkmış.
Aha trafik var arkadaşlar.
Bence geldiğimiz yoldan dönelim ve...
Aha aha anların amını gördü.
Siktir. Geri dön.
Anasının amını gördü
Aman Tanrım.
Tommy!
arkadaşlar.
Tommy!
Ha siktir.
Lan geri dön lan git. Gerizekalı Tommy mal mal bakıyor daha.
Ne oldu lan öyle?
Bas.
Ne oldu oğlum öyle? Gördün mü?
Gördüm, gördüm.
Ağzına sıçayım.
Sol, sol yap, sol yap.
Sol yap sol yap gerizekalı. Ananı daha kötü yere geldik.
Çekilin yoldan hadi.
Neyden kaçıyorlar?
Çıkar bizi buradan.
Deniyorum. Aa!
Ah, hayır.
Önüne bak salak Tommy.
Burada duramayız Tommy.
Ne yapayım? İnsanlarımı ezip geçeyim Joel.
O zaman geri çık.
Arkamda dolu.
Aradan geç, hadi.
Sıkı durun.
Geç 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 Tommy geç.
Yürü.
Lan çık gerizekalı.
Dikkat edin!
Ol. Senin beynine sokayım Tommy. Mal gibi araba sürüyor Tommy ya.
Baba. Hey.
Babası emniyet kemeri takmamış.
Hey.
Lan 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 lan.
Geri dur kızım. Geri dur.
Bak iyiyim.
Vur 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 vur. Helal lan sana. Çık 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 çık. Al kızı git, al kızı git hadi, daha ne bekliyorsun? Amına koydum. Vur lan şunu, nasıl vuruyor? Anasını siktiğim.
Baba.
Buradayım kızım, tamam. Çabuk gel hadi. Ne oldu?
Bacağım acıyor.
Çok mu?
Sokayım bacağına. Salak elli altı olmuş, bacağım acıyor diyor.
Kaçmamız lazım.
Koru bizi Tommy. Hadi kızım. Sıkıca tutun.
Tamam. Baba, çok korkuyorum.
Bakma kızım, tamam mı?
Joel, dikkat et.
İnsanlar yanıyor.
Sen bana bak kızım.
Tamam.
Lan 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 lan.
Kurtulacağız kızım. Söz veriyorum.
Lan piç Tommy bizi bırakıp nereye gidiyor?
Geri gel. Çok fazlalar. Bu taraftan. Ara sokağa.
Tommy aç şu kapıyı Tommy.
Yürü.
Lan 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 lan.
Öldürdüm. Ağzına sıçayım.
Neredeyse vardık. Sık dişini kızım.
Telleri zorluyorlar. Koş hadi. Bir çıkış bulalım. Hadi. Joel. Yürü hadi.
Ananı sikeyim senin, Tommy gitti. Orospu çocuğu.
Hadi.
İki saat geçemiyor ya. La yürü la yürü la yürü la.
Yürü hadi.
Amına kodumun oğlu. Kapat kapıyı. Kapat.
Otobana çıkın. Yürü, Sera'yı götür. Ben tek kaçarım.
Tommy amca!
Orada buluşuruz.
Çabuk ol.
Baba bırakamayız.
Çık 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 lan babaya.
Merak etme. Çok az kaldı.
Otobana çıkacağız arkadaşlar. Arkamdan biri koşuyor.
Yaklaşıyorlar. Baba!
Daha sus, panik verip durmasın da baba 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 baba. Ananı sikeyim, orada biri yatıyor polis. Helal lan. Kim sıktıysa taşşaklı biri sıktı arkadaşlar.
Sorun yok kızım, güvendeyiz. Güvendeyiz. Hey!
Aha asker.
Yardım lazım.
Dur!
Lütfen. Kızımın bacağı kırıldı.
Sakın kıpırdama!
Tamam. Bak biz hasta değiliz.
Lan orospu çocuğu, biz hasta değiliz lan.
Yolun dışında iki sivil var. Emir bekliyorum.
Baba, Tommy amcam ne olacak?
Seni götürünce ona bakmaya geleceğim, tamam mı?
Komutanım, küçük bir kız var. Ama emredersiniz.
Bak resmen kıyameti yaşadık. Biz sadece... Siktir. Ah! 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 Dur yapma.
Kim vurdu lan? Lan helal lan sana Tommy.
Olamaz.
Helal lan sana.
Sera.
Lan kızım vurdu.
Tamam.
Vay piçin çocuğu vay.
Ellerini hareket ettir. Biliyorum kızım, biliyorum. Dinle beni, canı yanıyor biliyorum. İyi olacaksın, azıcık dayan. Tamam, kucağıma alacağım.
Lan yavşak asker ya.
Canım kızım, biliyorum kızım.
Kıza sıktı piç.
Hadi kızım dayan. Biliyorum kızım, sık dişini.
Öldü lan.
Sera. Kızım.
Vay anana doğrandı sikeyim. Kız öldü.
Sakın yapma kızım. Azıcık dayan kızım, hadi. Hayır. Hayır. Olamaz, hayır, hayır, hayır. Ne olur.
Vay amına. Kızın aldığı saat de kırılmış.
Çalışıyorum. Lütfen, lütfen, lütfen yapma bunu.
Kız da öldü. Böyle hayatın amına koyayım.
Hayır.
Last of Us Part bir burada diyor arkadaşlar.
İki yüzden fazla kişinin öldüğü bildirildi. Vali OHAL çağrısı.
Sokaklarda yatan yüzlerce ceset vardı.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
Dünya Sağlık Örgütü'nden sızan aşı testlerinin başarısız olduğuna dair rapordan sonra dünya genelinde panik baş gösterdi.
Kız da öldü amına koyayım. Moralimiz bozuldu zaten. Hepinize teşekkür ediyorum.
Siyasilerin bu başarısızlığından sonra askere sokağa
Saygılarınızın, desteklerinizin devamını bekliyorum arkadaşlar.
Los Angeles OHAL ilan edilen şehirlerden sonuncusu oldu.
Sizleri seviyorum.
Vatandaşların